Evet arkadaşlar, evimin terasındayım şu an. Çiçekleri sulamak için çıktım ama şöyle bir sıkıntı oldu. Yandaki evin üst katında martı yavrusu var. Evet, şu karşıdaki evin çatısında martı yavrusu var. Az önce görünüyordu ama şu an herhalde kaçtı. Şimdi o martı yavrusundan dolayı ben çiçeklerin yanına yaklaştığımda martılar saldırıyorlar. Az önce tek martı saldırıyordu. Sonradan o ağzıyla değişik sesler çıkardı ve farklı martılar daha geldiler. Gördüğünüz gibi öyle bir sıkıntı yaşadık. Şimdi dışarı çıkacağım. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi martılar şu an. Evet, bakın. Şu an evet. Tepemde uçuşuyorlar. Evet. Evet, gördüğünüz gibi. Evet. Anne martı şu an çatıya kondu. Evet arkadaşlar, yavru martıyı şu an gördük. Aa arkadaşlar, deprem oluyor.